Ayasofya'da güzel ibadetler olsun. Ayasofya'da Fatih'in vakfı yerine gelsin. Ayasofya'da insanların kalbi de Allah'a açılsın. Ayasofya'da adalet anlatılsın. Ayasofya'da dürüstlük anlatılsın. Eğer adaletiniz yoksa rükû ve secdenizin de bir kıymeti yok. Ayasofya'da bu anlatılsın diyorsanız o zaman Ayasofya açmanın bir manası var. Yoksa her türlü rezilliği yapıp doksan bin cami varken bu kadar kötü emsal hareketler ortaya koyup umumun hakkını yiyip kamu kurumlarını çarçur satıp ne yaptığınız belli olmayan şekilde, hesap vermeyen şekilde garip işler yapıp hapishaneleri doldurup insanları perişan edip kazanılan gelirin yüzde seksenini belli bir kesime verip yüzde yirmisini de aç insanlara ölmeyecek şekilde paylaştırıp emri vaki hareket edip sonra Ayasofya'yı açmak bence çok mukaddes, güzel bir beldeyi sakil siyasete alet etmek demek ki buna içim el vermiyor. Çünkü Ayasofya'yı açmak için bir ruh güzelliği, bir manevi hazırlık, bir heyecan. Yani orduya gelen Fatih Sultan Mehmet'in, Akşemseddin'in, Ulubatlı Hasan'ın, o askerlerin, o güzelliklerin ruh haliyle gelmek lazım ki Ayasofya Ayasofya olsun. Yoksa başka bir şey olur. Bu iktidar öyle kötü işlemler yaptı ki değil Ayasofya'yı açmak, Vatikan'ı da cami yapsa, Papa'yı da Müslüman edip Ayasofya'da da namaz kılırsa gene bu yaptığı pislikleri temizleyemez. Ama ben şahsen Ayasofya'nın açılmasından memnun oldum. Diğer doksan bin cami çok dinimize hizmet etmedi. İnşallah Ayasofya'ya ihlaslı bir imam gelir. Diyanet'in gönderdiği fetvaları okumaz. Kendisi hakikati, güzellikleri anlatır. Biz de gider ondan istifade ederiz diye dua ediyorum.